Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni DAX ve gümüş analizime hoş geldiniz. Öncelikle haftanın başlamasıyla herkese bol kazançlı haftalar diliyorum. Ee, her zamanki gibi haftanın başında e, öncelikle DAX'ı, sonrasından da gümüşün teknik e, Gann tayfı analizini yapacağım ve inceleyeceğiz. E, destek dirençlerini burada görmüş olacağız. DAX endeksi ile başlayacak olursam günlük grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. E, şurada üstte kırmızı direnç e, bandımız oluştu. Artık burası güçlü direnç diyebiliriz DAX için. Yani on beş bin sekiz yüz on bir ile on beş bin dokuz yüz yetmiş altı bölgemiz bizim direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. E, altta ise görmüş olduğunuz gibi on beş bin üç yüz doksan altı e, desteği vardı. Bu destek kırıldı. E, an itibariyle desteğin altında kaldı. E, buranın da direnç olduğunu artık e, görebiliyoruz arkadaşlar. E, buradaki kan-, kanal hareketinden sonra, yani on beş bin sekiz yüz on birin altında kaldıktan sonra on beş bin üç yüz doksan altıya geldi. E, bugünkü açılışta da görüyorsunuz, e, bunun altına inmiş oldu ve on beş bin iki yüz yetmiş altı ile on beş bin üç yüz doksan altı e, seviyemiz bizim artık e, direnç oluşum bölgesi oldu arkadaşlar. E, burada bizim önemli dikkat etmemiz gereken şey on beş bin iki yüz yetmiş altı e, seviyesi. On beş bin iki yüz yetmiş altının altında kalmaya devam ettiği takdirde alttaki on dört bin altı yüz yirmi sekize e, desteğine kadar, e, yani bant sonuna kadar oluşan geniş bir bant içerisinde düzeltmesini devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Eğer on beş bin iki yüz yetmiş altı üzerinde kalırsa e, görüyorsunuz şuradaki hareketlerden e, eskiden de burasının şöyle çıkıştan sonra buradan on dört bin altı yüz yirmi sekizi destek yapıp yukarı çıktığında bu bant sonunda on beş bin iki yüz yetmiş altı seviyesi dirençti. Direnç kırıldıktan sonra görüyorsunuz on beş bin üç yüz doksan altının üzerine kendini atmıştı. Yani burada da e, tekrar bu direnç altına geldiği zaman e, buradaki direnç oluşumu şuradaki yeşil mumdan da belli oluyor arkadaşlar. Yani e, on beş bin iki yüz yetmiş altı kırılamamış ve aşağı yönlü düzeltme gelmiş. O yüzden de on beş bin iki yüz yetmiş altı seviyemiz e, oldukça önemli. Bunun üzerine atamadığı sürece de aşağıda düzeltme devam edecektir. Yani on dört bin altı yüz yirmi sekiz desteğine kadar. Eğer on beş bin iki yüz yetmiş altının üzerine atacak olursa e, o zaman şuradaki on beş bin üç yüz doksan altı seviyeni, seviyesini takip edeceğiz. Buradaki e, bariz belli bant hareketinden de e, görüyorsunuz. E, aşağı yönlü düzeltmelerde tepkilerin buradan aldığını on beş bin üç yüz doksan altıdan e, ve kanal içerisinde hareketinde e, direnç ve destek hareketleri bariz belli. O yüzden de on beş bin üç yüz doksan altı üzerindeki kapanış bize yine de tekrardan şuradaki bant içerisinde götürecektir ve on beş bin sekiz yüz on bir direncine tekrardan e, test edecektir arkadaşlar. E, bunun üzerinde de on beş bin sekiz yüz on birin üzerinde on beş bin dokuz yüz yetmiş altı direnci var. Görüyorsunuz sıkışma alanı, buradaki direnci var on beş bin sekiz yüz on birin üzerinde. E, eğer buradaki sıkışma alanı üzerine atarsa da on altı bin yüz altmış dört ilk direnci üzerinde de on altı bin dokuz yüz otuz iki bant sonunda direnci e, burada platform hesaplamış. E, genel olarak e, şöyle bir saatlik grafikte de bir bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, saatlik grafikte de e, açılış altında oldu. on beş bin iki yüz yetmiş altının altında ve e, direnç altında kaldığı için de hala da düşmeye devam ediyor. E, buradaki hareketleri de e, görüyoruz. Şuradan on beş bin üç yüz doksan altı direnç desteği kırıldı ve altına indi. Şu anda da on beş bin iki yüz yetmiş altının altında ilerliyor arkadaşlar. E, yukarı yönlü hareketler e, on beş bin üç yüz doksan altı seviyesi üzerinde kaldığında ancak devam edecektir. Şuradaki e, mumdan da, saatlik mumdan da anlaşılacağı üzere aşağı yönlü düşüşte e, direnç tepkisi alıp aşağı geldiği zaman on beş bin üç yüz doksan altı e, üzerinde, yani şu pembe bant üzerine atıyor ve görüyorsunuz yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu yüzden de e, on beş bin üç yüz doksan altı üzerindeki e, kapanışlarda biz yukarı yönlü hareketi bekleyebiliriz. Aksi takdirde on beş bin iki yüz yetmiş altı bizim e, direncimiz olacaktır ve düzeltme devam edecektir. DAX endeksi ile e, alakalı Gann tayfı analizim şimdilik bu kadar. Şuradaki alttaki pembe takip edilecek. E, bunun yukarısında çıkış akımı devam edecektir. E, altında kaldığı sürece de on dört bin altı yüz yirmi sekiz desteğine kadar olan bant içerisinde hareketini, düzeltme hareketini devam ettirecektir. Geçelim gümüş analizimize. Günlük gümüş analizimize bakıyoruz arkadaşlar. Günlük grafikteyiz. Ee, görüyorsunuz burada pembe, pembe bir direnç bandı oluşmuş. Bu direnç bandı yirmi üç sıfır yedi ile yirmi üç otuz dokuz arasında oluşuyor. Ee, bunun altında kaldı görüyorsunuz. Ee, bunun üzerine çık, e, burası destek olduğu takdirde görüyorsunuz buradan düşüş devam etmiş ve düşüşler burada sınırlı kalıyor.
E, burası destek yapmıştı ve buradan üzerine çıkmıştı yirmi üç otuz dokuzun. Burasının destek yaptığı takdirde de e, yukarıda e, yirmi üç doksan bir direncini direnciyle karşılaştı ve e, düşüşten sonra da buradaki direnç tepkisini de şuradaki günlük mumdan anlayabiliyoruz. E, bu yirmi üç doksan birin üzerine kıramamış ve e, aşağı yönlü satış gelmişti. E, şimdi de yirmi üç sıfır yedi ile yirmi üç otuz dokuz arasındaki oluşan pembe bandımız şu anda direnç bandımız arkadaşlar. Bu direnç bandının e, saatlik grafiği aldım bu arada. E, direnç bandının altında da görüyorsunuz burada bir mavi bant var. Mavi bant düzeltme bandı yirmi iki kırk bir. Burada da bant içerisinde bir önemli bir çizgi e, var arkadaşlar. Bunun üzerinde yirmi iki kırk birin üzerinde kaldığı sürece görüyorsunuz yirmi üç sıfır yedi direncini test edebilir. Yani yirmi iki kırk bir seviyemiz oldukça önemli bir seviye. Eğer yirmi iki kırk birin altına inecek olursa, bunun altında bir kapanış yaparsa alt aşağıda yirmi bir yetmiş iki ile yirmi bir kırk üç arasında oluşan pembe bir destek bandımız mevcut arkadaşlar. Buradaki destek bandının e, tepkilerini günlük mumda anlayabiliyoruz. Şuradaki düşüşlerde de görüyorsunuz. Spike'ı buradan atmış. Yani yirmi bir yetmiş ikiden e, tepki almış. Buradaki spike'tan da görüyorsunuz. İkinci kez e, yirmi bir yetmiş ikiye az kala buradan da dönmüş, tepkiler gelmiş. E, kısacası yirmi bir, yirmi üç sıfır yedi bizim direncimiz. Altta destek yirmi bir yetmiş iki. E, tam ortada bir çizgimiz var. yirmi iki kırk bir. Bunun altında kalırsa yirmi bir yetmiş iki desteğine kadar gelebilir. Ama üzerinde kalmaya devam ederse de tekrardan yirmi üç sıfır yedi direncine kadar gelebilir. Ee, yukarı yönlü hareketin devamı için de yirmi üç otuz dokuz üzerinde kapanışı yapması ve bunun üzerinde kalması, hatta da yirmi üç doksan birin üzerinde e, kalması gerekiyor. Şurada da görüyorsunuz yukarı yönlü hareketin yirmi üç doksan birden itibaren olduğunu görüyoruz. E, o yüzden de yirmi üç doksan bir direncimiz e, kırılırsa yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir. E, burada da yirmi bir kırk üç altında da bir desteğimiz görünüyor arkadaşlar. Eğer e, buradaki pembe desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa yirmi otuz yedi desteğine kadar e, olan şuradaki band içerisinde hareketini sürdürür ve yirmi otuz yediden de tepkiler gelebilir. Takip edeceğimiz yerler e, gümüş için yirmi iki kırk bir seviyemiz arkadaşlar. Bunun üzerinde kalırsa yirmi üç sıfır yedi direncine kadar gelebilir. Altında kalırsa da yirmi bir yetmiş iki desteğini takip edeceğiz arkadaşlar. E, DAX endeksi ve gümüş yorumum şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Herkese e, bol kazançlı haftalar olsun.